Bak, bayağı şişti ha. Harbiden oğlum bayağı şişmiş kolları.
Buradan çıkıp bir de spor salonuna gitsem tam kaslı olacağım. Abiler nasıl? Kollarım şişmiş mi?
Şişmiş tabi oğlum, şişmiş, şu kollarına bak, helal olsun sana çocuk.
Sağ olun abiler, almam gereken bir intikam var. Onun için çalışıyorum.
Ulan intikam alacağın kişiye Allah kolaylık versin, işi zor.
Teşekkürler abiler, teşekkürler. Hadi kolay gelsin size, ben gidiyorum.
Sağ ol aslanım, sana da kolay gelsin, güzel de o çocuğu.
İşleri bitirdik. Şimdi patrondan para alma zamanı. Patron, patron, ben bitirdim işleri.
Ne ara bitirdin lan?
Bitti patron, git kendin bak.
Tamam la tamam, aferin, güzel çalışmışsın, al paran burada.
Sağ ol patron, görüşürüz. Ben gidiyorum o zaman.
Tamam la yürü, yarın geç kalma, kafanı kırarım.
Acaba daha fazla kas yapmak için spor salonuna gitsem mi ya? Gideyim mi? Evet evet gideceğim. Daha fazla kas yapacağım. O zengine göstereceğim gününü. İşte geldim. Spor salonu burasıydı galiba. Ama iki yüz lira yeter mi acaba ya? Cebimde iki yüz liradan başka param da yok. iki yüz lira yeter ya bence. Girelim içeriye. Merhaba, kim ilgileniyor burayla? Kimse var mı? Merhaba, kas yapmak istiyordum zenginin kafasını kırmak için.
Hoş geldin birader, ne istiyorsun?
Kas yapmak istiyorum abi.
Onu herkes istiyor birader.
Herkes istiyor ama ben yapacağım. iki yüz lira yeter mi?
Normalde almam kimseye iki yüz liraya ama seni sevdim, git üzerini değiş içeride hadi. Bu çocukta değişik bir ışık gördüm. Neyse ben de gidem biraz daha sporu yapam bari.
İntikam zamanı geldi zengin. Birazdan görüşeceğiz seninle.
Barbie nasıl? Arabayı beğendin mi?
Evet zengin, çok beğendim, çok güzelmiş.
Güzel olacak tabii, güzel. Hop hop, önüne baksana lan, önüne baksana.
İşte aradığımız kişi geldi.
Kime diyorum lan, önüne baksana.
Zengin dur dur fazla bağırma, kaslı birine benziyor.
Yerim lan onun kasını, sana diyorum dönsene lan önüne.
Fazla konuşma koçum, aşağı gel.
Ulan senin ben var ya şimdi, bekle lan, geliyorum, bekle lan.
Gel bakalım gel. İşte başlıyoruz.
Baba orada ne oluyor öyle?
Ne bileyim Kerem, orada kavga çıkacak galiba.
Şu kaslı çocuk fakire çok benziyor.
Ulan artist, şişirme kaslarla bana artistlik mi yapıyorsun sen, kimsin oğlum sen? Sana diyorum sana, dön arkanı dön, sen zengini tanımıyorsun.
Zengin dur dur bulaşma, zopayı yiyeceğim valla.
Tanıyorum seni.